Hepinize Brawl Stars oynayacağız. Hazırsanız videoya geçelim. Yani oyuna geçelim. Buradan bu zafer için yarış yazan şeyi oynayacağım.
At least if you're not into demonic possession.
Hadi oynayalım. Oyuna girdik. Bence yeneriz ya.
All right, who needs divine intervention?
Gelme gelme. Gelme.
So out of this world.
Öldürdü beni. Eyvah gol yedim. Hayır. Ya gol yedik. Gelin lan buraya. Gelin. Hop. Ya şut çekecektim. Hayır. Sen geldin. Tamam.
Another day, another demon.
Ya of. Adamlar kalenin içine içine gidiyor. Ben saymam aga. Ben hiç öyle bir şey yaptım mı? Oha. Eyvah. Ka kazan kazanamadık arkadaşlar. Neyse. Belki diğer maç kazanırız ya. İki maç sonra bize şeytan hediyesi verecek. Şeytan hediyesi. Buradan neyi seçsem çok seçeceğim. Yok çok seçmeyeyim. Yanlışlıkla şey diye dokundum. Seçtim. Maça giriyoruz. Girmiş bulunmaktayız. Max var. Edgar var. Bir de Amber var. Gelin lan buraya. Aha geldi geldi geldi. Eyvah gol, gol yemedik tamam. Az kalsın gol yiyorduk, adamsınız lan. Kaleye nasıl gidiyorlar ama. Heh. Gel lan buraya. Hop. Tamam öldürdük. Adamsın lan Dynamike. Bizim biz adamı öldürüyoruz. O, o bile öldürüyor. Yok gol atıyor. Yanlış dedim arkadaşlar. O bile bizim için gol atıyor yani. Biz öldürüyoruz adamları. Peşimizden koşuyor. Hep şöyle atamadık. Adamlar aldı. Surge hadi yaparsın. Surge. Surge öldü mü? Aa Surge ölmüş.
En iyisi var ya, bu maçın en iyisi bence Dynamike. Hatta ben de. Ya adam ulti attım, boşa gitti ya. Adam beni öldürdü. Sinirlenelim şöyle. Hayır. Ya oğlum. Neyse boş verin. Zaten bir golümüz vardı. Ya oğlum şu Max çakalı var ya. Bütün adamı hasta ediyor ha. Geliyorum lan. Atamadım ki. Hoppa. Hadi gol girsin ya. Hayır. Atla lan. Atla lan. Bende kod var. Haydır birader. Şey. La oğlum ikide bir sekiyor, alamıyorum. Ya. La şunu al Surge ha. Aa, ağlamayın oğlum ha. Ağlamayın oğlum. Bana doğru geliyorsunuz ama e, gol yediğinizi bilmiyorsunuz. Bunu bilin. Kazandık gene. Aha bir tane şeytan hediyesi kazandık. Açalım bakalım. Hiçbir şey çıkmadı. Gene toplu girelim. Karşıya olsa iyi adamlar geldi bana. Anneanne video çekeceğim. Niye? Nasıl konuşmuyor? Kötü şey konuşmadım ki. Arkadaşlar annemle konuşmadım. At şuraya. Atsana. Şuraya at şuraya. Şuraya at dedim. Ya oğlum niye gösteriyorsun? İnsan bir bakar. Acaba yapıyor mu? Kimsin lan sen benim? Aha gol attı ki. Kimsin lan benim takım arkadaşıma karışıyorum diyecektim Miko'ya ama gol attı bile. Aha. Gol yediniz, ağlamayın oğlum. beş dakika geçti bile videoya. Öldüremedik adamı. Adam bizi öldürdü. Ultiyi boşlara attık. Zaten Miko en, en sinir bozucu karakterlerden biri olabilir. Çünkü hem zıplıyor. Var ya bir sinirime gidiyor.
Check out my head. I want my mommy.
Ya sinir olacağım. İki golümüz var. İki gol yapalım şunu. Hadi adamsın lan. Koş lan. Uy, adamın gibi anda. Anda. Andaç. Andaç nasıl, o nasıl bir isim lan Andaç? Hadi. Oha. Oha. Oha.
Hearing people's fears is music to my ears.
Biliyor. Güzel. Biliyor kötü karakter var ya. Güçlendirelim şuradan.
I feast on fears.
Brock da gelmiş.
Pain dealer, soul stealer. Pain dealer, soul stealer.
Şunu güçlendirelim. Şunu.
You are so bad. Oh my god.
Şunu güçlendirelim. Şunu güçlendirelim. Tamam, ben de
I'm not your bog standard villain.
Ben karakter sevmiyorum.
Pain dealer, soul stealer. You had your fun, now it's mine. Suave calling my name. I'm not your bog standard villain. Slimy scales and lizard tails. You will regret. Please, tell me your life story. I'll at the end. That close enough. Hearing people's fears is music to my ears. Play with poison. I will make you beg. Romance? Not a chance. There's nothing little mud couldn't fix. You will live to regret this. I smell suffering, and I like it.
There's nothing little mud couldn't fix. Swap with all. I smell suffering, and I like it. I smell suffering, and I like it. That's close enough. I smell suffering, and I like it.
Daha atacağım.
So I Nothing little mud couldn't fix. Not a chance.